Evet arkadaşlar, bugün müthiş bir turnuva yaptık. Yeşil forma, kırmızı forma, mavi forma. Sizce turnuvayı kim kazandı? Yorumlara yazın lütfen.
Biz kazandık.
Evet. <laughs> Ya. Evet arkadaşlar, idmanda gene geçenki gibi turnuva yapıyorlar çocuklar. Hüseyin kırmızılarda, Eymen falan beraberler. Yeni gelen kardeşlerim de var. Evet, Davut aldı. Bakalım ne yapacaklar. Bravo be. <laughs> Ya ne oldu ya? O klas nerede klas? Gol abi. Evet, başlıyor Murathan kalede. Güzel uzandı aslında ama <laughs> içeri girdi.
O sensin baba. Sensin.
Evet, top Davut'ta.
Sensin top çevir.
Ali. Bas bas bas. Hüseyin aldı. Bravo. Aferin. Beko. Güzel Doruk. Bravo Beko. Aferin oğlum, aferin. Güzel olsun. Hüseyin orada. Beko'ya döndü. Evet Doruk. Çınar. Taha aldı. Tehlikeli yerde oynamayın ya. Taha geliyor. Aa, kötü pas.
Sabah 6'da bir yağmur var. Evet, bugün sadece bir 6-7 arası var. Aynen aynen. Hepsini yok.
Evet, Eymen aldı.
Hayır, ben idmana gidene kadar ıslandım.
Eymen. Güzel pas. Gol.
Baktım yağmur çöktü. Sonra dedim ki tamam. Geldim bir daha Bir daha ıslandım.
Evet, harika bir gol oldu. Evet, yeşil geliyor şimdi.
Yemin ediyorum. En son dedim bırakayım.
Evet, yeşil takım geliyor şimdi Hüseyinlerin karşısına. Evet, mavi çıktı, yeşil giriyor.
Bravo kırmızı!
Bakalım ne yapacaklar.
Bravo!
Tribünler sağlam gene. <laughs> Emre abi başrolde. <laughs> Evet, maça dönelim. Evet, hocamız ayarlıyor mevkileri.
Evet, yeşil başlıyor. Miraç valla maçtan önce çok havalandı. Şöyle klas böyle klas, bakalım ne yapacak. <laughs> Evet, Eymen Hüseyin'e vurdu. Bir gol daha geldi.
Bitirdi.
<laughs> Hüseyin inşallah sakatlanmamıştır.
Sarı, ne yapıyorsun sarı?
<laughs>
Açıl, açıl, açıl sarı.
Evet, Miraç taktikleri veriyor. Hüseyin hala ayağını tutuyor. İnşallah bir şey yoktur.
Hüseyin ne oldu oğlum?
Miraç ayağına vurdu yanlışlıkla da.
Ha.
Evet, başladı. Evet Miraç. Bravo Hüseyin, güzel kesti. Evet Doruk. Oğlum kenara bak. Beko. Bravo Beko. Gergin <laughs> uzaklaştırdı. Aa!
Aa.
Büyük hata, Doruk uzaklaştırdı.
Doruk Allah'ına kadar vurdu ha. Allahu Ekber deyip.
Evet. Taç. Çıktı çıktı.
Yok yok, devam devam devam.
Abi Erdem o takımda değil ya. Sen niye tutuyorsun o takımı? <laughs>
Vay Murat abi.
Erdem çıktı. Bravo Hüseyin. Bravo oğlum. Bir gol daha mı? At Eymen'e. Bravo. Bu kadar abi.
Bravo kırmızı.
Sıradaki.
Sıradaki.
<coughs> Miraç. Klasına ne oldu yavrum? <laughs> Evet bakalım şimdi kim gelecek? Değişecek mi yoksa aynı mı? İki gol oldu aslında da çıkarmadı hoca.
Biz Kastamonuluyuz abi. Türkiye'nin başkenti.
<laughs> Evet. Eymen girdi araya. Bravo, bravo.
Çevir çevir çevir. Çevir Berkay.
Beko'ya geldi.
Çevir Berkay. Çevir oğlum.
Olsun, güzel olsun. Cahit hile yaptı, bizde bizde dedi. Evet gergin. Miraç kaleye vurur mu? Gelir mi gol? Olmadı. Güzel olsun. Evet başlıyoruz hemen. Aa Doruk. Güzel. Olsun, güzel olsun. Bakarak oğlum, bakarak.
Murat abi yakayım mı?
Yok. Evet. Miraç aldı. İyi orta. Kimse yok ama içeride.
Bravo Çınar. İyi düşündü ama hızlı oldu. Olsun. Evet. Evet, Hüseyin girdi araya. Doruk'la oynadı. Bravo. Evet, Doruk geliyor. Yapma Doruk be. Beko keser mi onu? Hadi Beko. Bravo, güzel. Evet, kaleden başlıyoruz ama. Tekrar Doruk'la başladık. Hüseyin ortada. Çınar aldı. Taha. Ah be, Eymen'e geçmedi. Eymen'i düşündü. Gergin girdi araya. Taç biz kırmızının. Taç bizim diyecektim ha, Hüseyin o takımda olduğu için ama. Tabii ayırmıyoruz. Evet, Eymen'le Miraç. Oo, Miraç kaydı ama. Güzel. Evet, köşe vuruşu. Bakalım ne yapacaklar. Evet, Eymen topun başında. Hüseyin arka direğe doğru geldi. Bakalım ne olacak. Doruk ah be, oturmadı ayağına. Cahit geçer mi? Evet, kurtardı. Tekrar Cahit. Hüseyin girdi araya. Hadi oğlum hadi, aferin. Ha, tek eksikleri bazen çok sallama oynuyorlar. Biraz bakarak oynasalar her şey çok farklı olacak. Evet, tekrar yeşil çıkıyor. Kırmızı içeride. Mavi grup geliyor gene.
Konuşuyorsun, bizden bahsediyorsun.
Evet, Miraç ve klası dışarı çıkıyor.
Kovuldular. Kovuldular.
Evet.
Ulan mavi.
Kırmızıdan başladı tekrar.
Çevir çevir.
Doruk. Hadi Beko aşağı at oğlum aşağı.
Sıkıştırma. Sıkıştırma sıkıştırma. Bak sıkıştırma, gördün mü?
Bravo, Hüseyin'le oyna. Ah be Hüseyin, bakarak oyna oğlum ya. Davut. Aferin Beko sana. Beko salmıyor. Bravo Beko.
Hüseyin ne yaptı anlamadım.
Ulan Emirhan var ya, Emirhan çok arkada şey ha. Kendini unutturup çat yapıştırıyor hiç. Oraya değil, oraya değil. Hadi Ömer, hadi oğlum.
Evet, Ömer aldı.
Bomboş lan Ömer. Güzel. Çevir Ali, çevir Ali.
Bravo, güzel oldu. Oo! Ata tutun lan.
Aa, Kemo ne yaptın Kemo?
<laughs>
Kemo ne yaptın? Kemo boş kaleye kaçırdı Kemo.
Evet, pasla kullandılar Erdem. Deren. Hüseyin karşısında geri döndü.
Yayıl, yayıl, yayıl.
Out.
Biraz mavileri tutalım abi. Oo, gol atarsa ya saymıyoruz abi.
<laughs> Kırmızıları saymıyoruz, Emre abi öyle dedi.
Kırmızıları. Neden benim oğlum mavide. Ya yok be abi ya. Hepsi benim oğlum.
Evet, yine köşe vuruşu. Gene Erdem'le kullandılar. Taha orada bastı. Evet, taç kullanacaklar.
Erdem taç kullan, taç.
Evet, out oldu. Mavi bu arada baskılı başladı. Evet, Doruk. Bak oğlum kenara bak. Beko'ya bak. Bravo Deren.
Ulan 3 kişiyi geçip de
Aferin Beko be. Aferin oğlum be. Duvar var orada be.
3 kişiyi geçti ya.
<laughs> Aferin bu. Evet, Hüseyin kesti. Davut çok güzel orta.
<laughs> Ah diye bir ses geldi. Çok iyi. Hüseyin güzel gördü. Ah kaydı be. Bravo Beko be. Beko duvar oldu. Aslanım benim be. Aslanım benim. Beko onlardan küçük olduğu için böyle seviniyorum güzel müdahalelerde.
Aa, bravo Ali.
Topa topa.
Bravo Emirhan. Bravo. Kalk kalk bravo.
Bravo. Güzel oldu. Eymen topun başında. Eymen kes oğlum, bırak şimdi biraz.
Lan size Doruk var.
<laughs>
Kessene Eymen.
Evet. İyi orta Hüseyin. Ah be, olmadı. Evet hemen başladı. Emirhan. Deren aldı. Hüseyin peşinde. Erdem. Kemal. Kemal bugün katıldı aramıza bu arada. Aferin, güzel. Ta kesti. Çınar.
Bak arkada yine Emirhan boş ha. Görüyor musun? Atabilseler var ya.
Bravo Hüseyin. Aferin. Eymen. <laughs>
Bravo Eymen.
Evet valla kırmızılar yenilmedi. <laughs>
He?
Gene mi kırmızılar oynuyor ya?
Aynen. Abi yenemiyorlar. 3 kişiyi geçip de gol atamazsan böyle yer değişirsin.
Evet valla kırmızılar kaldı oyunda. <laughs> Oyundan çıkmıyorlar.
Abi yenemiyorlar.
Gergin bayağı gerildi.
Bravo kırmızı.
Gergin sakin yavrum. Evet yeşilden <laughs> başlıyor. Kırmızılar bayağı yoruldular Hüseyin'le.
Zorladılar ama atamadılar.
Evet. Miraç gergin.
Orada değil, orada değil.
Kale önünde oynuyorlar ama biraz tehlikeli hareketler.
Soğuk abi ya.
Aa, Hüseyin giremedi. Cahit aldı. Hüseyin peşinde. Bravo, kestiler. Hüseyin. Bravo. Bir türlü çıkamıyorlar. Taha. Aferin Taha. Aferin oğlum. Sakin. Bravo. Cahit girdi araya.
Bravo be! 3 kişi birden kesti valla. <coughs> Miraç açtı oyunu.
Acıktık Mustafa almış abi.
Vaa, Beko. Devam devam. Bir şey yok. Evet, Hüseyin güzel döndü. Kaleyi düşünür mü?
Vur lan Hüseyin, vur oğlum vur.
Aa, vursana bir kere be. Evet, Çınar.
Yapıştır lan. Yapıştır lan. Tabii geç kaldı, çok geç kaldı.
Aa.
Bir dürttü, iki dürttü.
Bravo Gergin.
Bomboş atmıyorlar, görüyor musun? Evet. Daha birbirlerini tanımıyorlar.
Mahir gidiyor. Çınar peşinde.
Bak dönmüyorlar, hiç dönmüyor. Hocayı da dinlemiyorlar. Maç esnasında antrenmanda iyi çocuk.
Bravo.
Ama daha iyi olacak.
Aa, Turan Hoca da oraya geçti. Baktık kırmızılar yenilmiyor. Hocamız da girdi. Evet, Eymen.
Eymen atar bu işi.
Bravo Murathan.
Bravo Murat At.
Evet, köşe vuruşu.
Sakatlandı mı?
Yok yok, ayakkabısını bağlıyor. Evet. Pasla kullandılar.
Kırmızılar eksik oynuyor da yeniliyor.
Eymen. Kaleyi düşündü. Olmadı. Evet, gerginle başladık tekrar. Cahit kenara oynadı.
Mahir yerini al, Mahir yerini al.
Çınar. Olmadı. Bravo, oyun çevirdiler. Turan Hoca aldı. Yunus! Aa, <laughs> pas verdi. Kaleyi düşünmedi, pas verdi Gergin. Evet, bir orta gelir mi? Güzel bir orta gelmedi.
Abi yenemiyor kimse ya. Yenemiyor kimse.
Bravo. Uzaktan bir gelir mi güzel bir şut? Pas düşündü. Murathan girdi araya.
Ulan Doruk.
<laughs> Evet, tekrar gergin. Beko alır onu. Bravo be. Vallahi duvar gibi Beko bugün. Pas şimdi olmadı. Bravo Doruk. Aferin oğlum. Evet, namağlup çıkıyor. <laughs> Evet, kırmızılar çıkıyor. Gergin. Çok gerginsin. Sakin ol yavrum. Evet, Hüseyinler kenara çıktı. Vallahi yenilmediler hiç. Bakalım yeşile maviyi kim kazanacak?
Ya bırakın oğlum, bu nedir ya?
İyi mücadele ediyor ha. Her şeyde uğraşıyor.
Konuşma, top oyna, top.
Evet, yeşiller başlıyor. Bakalım bunu kim kazanacak?
Konuşma, top oyna.
Gerginden büyük hata. Maviler öne geçti.
Sarı çık, kırmızı gir. Konuşma, top oynayın, konuşma.
Mavi aldı. Ali aldı. Davut. Ah be Davut be. Davut tekrar kazandı topu. Bravo, güzel yere döndü. Kaleyi düşündü. Kaleci Deren tamamlar mı? Gol. Yeşilin talihsizliği. <laughs>
Yeşil gibi sıkıntı nedir?
Evet. Miraç'ın klası kurtaramadı Yeşil'i. <laughs> Vallahi 2-0 geri düştüler.
Alamayacağız
Kırmızılar birinci oldu. Maviler ikinci muhtemelen. Yeşiller sonuncu oldu, yeşil grup.
koyacağız buraya. Ondan sonra
Evet, Miraç aldı. Miraç tek başına gitmeye çalıştı. Olmadı. Aa! Cahit! Cahit aslanım benim. Aslanım benim. Cahit gene klasını konuşturdu. Evet, bakalım ne olacak.
top oyna, top, top oyna.
2-1 oldu. Cahit çok güzel yazdı.
Mahir çık geri.
Evet. O çok büyük hata geliyordu, olmadı. Gergin. Ömer. Ömer.
Erdem top oyna top.
Bravo Ömer. Güzel düşündü, olmadı.
Top oyna Erdem. Müdahaleleri yap.
Erdem. Aferin Erdem. Çok güzel çevirdi oyunu. Eyvah. <laughs> Kemal'i düşürdüler. Tekrar Kemal. Gergin aldı. Bravo Gergin. Harika pas. Cahit. Cahit çok sinirli. <laughs> Yetişemedi topa. Murathan başlattı.
Bugün ilk defa antrenman bitsin istiyorum.
Evet.
Erdem çık top iste. Kenardan top iste ya. Terse iste.
Evet Kemal, Erdem boş orada. Erdem'i düşündü, olmadı. Miraç. Aa, çok gösterdi pası. Erdem'le Gergin. <laughs> Erdem'le Kemal birbirine çalım atmaya çalıştı. Evet.
Çizgi iste, top iste, top.
Evet kale.
Sakin oğlum, sakin. Çık çık.
Evet tekrar Kemal. Davut. Bravo Davut, açtı oyunu. Erdem.
Çık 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 çık. Çık bir daha, bir daha iste, bir daha iste.
Erdem boş, çok güzel. Aa, evet Turan Hoca.
Maviler biraz toparlandı. Pas yapıyor. Oyunda pas yaparsan işi bitirirsin.
Evet taç. Aslanım benim be, çok güzel döndü. Aa, tutamadı.
Bravo Gergin. Evet, Cahit aldı topu. Ah be, gene kaybetti. Çok boş orası. Aa, nereye attın Davut? Güzel.
Çoktan geçmen lazım. Çoktan, çoktan.
Bravo. Aferin.
Çoktan onu alman lazım.
Aha.
Çoktan.
Aha. Hadi. Ah be, olmadı. Olsun, güzel. Evet arkadaşlar, turnuvamız bitti. Kırmızılar kazandı. Valla çok güzel bir gün geçirdik. İnşallah beğenirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere.